Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda bulunmuş olduğum klan içerisindeki clan boss takımlarını inceleyeceğiz. Neler yapmaları gerekiyor, nasıl hasarlarını yükseltebilir, nasıl bir takım kullanmışlar, onları anlatacağız, onları analiz edeceğiz bu videomda. Hani bu videomu hazırlama amacım, hani sizler de bu tarz bir takım kullanıyorsanız en azından bu tarz takımlarda neler yapılması gerekiyor veya nasıl bu takımlar yapılmış onları göstereceğim. Şu an klanımızın ismi Devlet-i-Aliye ve 30 kişilik grubumuz dolu arkadaşlar. Devlet-i Aliye klanına yeni girdim. Daha önce bir başka klandaydım ve o klandan da maalesef ayrılmak zorunda kaldım. Çünkü o klanda kabusa vuruluyordu. Ben de ultra kabusa vurmaya başladığım için o klandan ayrılmak zorunda kaldım. Ve şu an bu klandayım. Memnunum. İçerisinde çok sevdiğim arkadaşlarım var. Evet, girelim şimdi. Şuradan klan boss'umuza girelim. Hasarları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakalım kim nasıl hasar vurmuş, nasıl takımlar kullanılmış. Evet, şimdi birinci en yüksek hasar vuran bir arkadaşımız var. Yani bu arkadaş toplamda 7 tane K atmış. Muhtemelen vazife yapıyormuş. Yargıcı almıştır artık. Çünkü 100 bin bir hasar istiyor bizden. 100 milyon hasar istiyor kabusa. Son vazife bu. Ve yargıcı hayırlı uğurlu olsun diliyorum arkadaşımızın. Şimdi şöyle baktığımız zaman çok az bir hasar vurmuş. Yani ortalama 7 tane K atmış. Yani ultra kabusa 15 küsür bir hasar vurmuş. Hatta 15 değil 12 mi 11 mi öyle bir hasar vurmuş. Şöyle baktığımız zaman hız takımı yapmaya çalışmış ama yani idaretenlik bir takım. Tabi elinde mevcut kahramanlar yoktur. Belki ondandır ama şu an zaten en kötü ihtimalle bu takımda bir tane atak kıran bir kahraman olması gerekiyordu. O yüzden bu takımı es geçiyorum. İkinci takımımız bu arkadaşlar. Oyunda bizim klanda en yüksek kabusa bakıyoruz. Birazdan ultra kabusa bakacağız. En yüksek takım vuran arkadaş El Turco'yu tebrik ediyorum ben. Yani çok güzel bir takım hazırlamış ve içerisinde iki insan yem ve bir acı sorumlusu, bir arayıcı, bir tane de Fine ile çok güzel bir takım yapmış. Yani bu takım oyunun en iyi ölümsüz takımlarından bir tanesi. Yani bu takımda arkadaşlar hem kabusa hem de ultra kabusa vurabiliyorsunuz. Kabusu tek K ile, ultra kabusu bu takım 2K ile alıyor. Hani çok zorlasanız ultra kabusu bile tek K ile alabilir mi? Hani Fine yerine Draco olsa alabiliyor arkadaşlar. Draco ile alabiliyor ama Fine ile pek alamıyor ultra kabusu ama 2K ile rahatlıkla alıyor bu takım. Zaten bu takımın kanalımda özel bir rehberi vardı. İncelemiştik, nasıl yapmanız gerektiğini tek tek anlatmıştım. O videoya bakarsanız elinizde iki insan yem, bir acı sorumlusu ve bir arayıcı ile bu şekilde güzel bir takım yapabilirsiniz. Hem kabusta hem de ultra kabusta çalışan. Hiçbir şey yapmıyorsunuz, kalıntısını değiştirmiyorsunuz, ikisinde de kullanıyorsunuz. Evet, üçüncü arkadaşımız 3K atmış kabusa ve 50 milyon bir hasar vurmuş. Yani ortalama 3K'den Yaklaşık 16-17 milyon bir hasar yapıyor ortalama. Ve takımına baktığımız zaman iki tane atak kıran ve bir tane HP yanığı tarzı bir kahraman var. Ve Badel var ve zehirci olarak da yine şey var. Donmuş ölüm perisi var. Badel tek başına zehirci olarak bu takımda yetmeyebilir. Hani çok hız takımı olursa belki bir ihtimal kurtarabilir ama bu şekilde karşı saldırısı takımlarda biraz böyle yedek zehirci olarak kullanabileceğimiz bir kahraman. Aynı zamanda takımı da çok güzel bir şekilde canını tazeleyecektir. Ve burada dikkat ettiğim Jarek atak kırıcı ve defans arttırıcı olarak kullanmış ve Tyrell'ı kullanmış. Yani Tyrell'ı kullanmasındaki tek neden defans arttırmasından dolayı, yani aurasındaki defans arttırmasından dolayı kullanmış ve bu kahraman aynı zamanda Clan Boss'un defansını da azaltıyor. Yani Ryzen gibi elinde defans kıran ve zayıflatma veren bir kahraman yok ise bu tarz sadece defans kıran Tyrell çok güzel bir kahraman. Kesinlikle kullanılabilir bu tarz takımlarda. Bu kahramanın kullanması yerine ben biraz daha böyle hani ne tavsiye edebilirdim? Elinde varsa tabii ki, şu an elindeki kahramanları da bilmediğim için hani bir şey diyemiyorum ama en azından ikinci bir defans arttırıcı kullanmasını tavsiye edebilirdim bu takıma. Biraz daha dayanıklı olurdu. Yani 17-16 milyon vuracağına 19-20 milyona bile çıkabilirdi kabusu. Hatta belki daha fazla şeylere çıkardı. İki tane defans arttırıcıyla bunu yapabilirdi. Evet, dördüncümüz bakalım. Çok güzel bir takım var. Valkür ve Küle kullanmış ve ikinci bir karşı atak kahramanı kafa parçalayan kullanmış. Yani iki karşı atakla çok güzel bir şekilde kuleli bir takımı var arkadaşımızın. Çok yüksek hasarlara, çok yüksek turlara çıkabilir. 50 turun üzerine çıkabilir. Yani birçok, hatta tüm ölümsüz takımlardan güzel diyebilirim bu takım arkadaşlar. Çünkü kule devamlı olarak iki turda bir iki turluğuna hasar bloklama verirken aynı zamanda Valkür iki turluğuna kalkan veriyor ve karşı saldırı veriyor. Bu iki kahraman ile 50 turun üzerine çıkmak mümkün arkadaşlar. Yanına güzel bir şekilde Ryzen'ı koymuş, defans kırıp zayıflatma verirken yüksek hasarlar versin diye. Ve ikinci olarak da ikinci bir karşı atak kahramanı daha kullanmış. Bu da boşluklardaki karşı atakları doldurması için çok çok ideal bence. Ve donmuş ölüm perisi kullanmış arkadaşlar. Şimdi burada aslında bana göre bu hasar daha yüksek olması gerekiyor. Normalde en kötü 55'in üstüne çıkması gerekiyor bu hasarda. Yani bu takımın bu kabusa vuracağı hasar daha yüksek olması gerekiyor. Yani donmuş ölüm perisi bence bu tarz bir takıma çok düşük bir zehirci. Hani neden düşük? Çok güzel zehir dolduruyor arkadaşlar. Takımın yani 50 turluk zehir potasına çok hızlı bir şekilde karşı atak veren takımlarda çok güzel bir şekilde dolduruyor. Ama bu kahraman yani Yani bireysel olarak hasarlarında düşük hasarlar veriyor. Hani bir tane esrarlı arbidesi ve bir tane donmuş ölüm perisi olsa benim elimde ve bu takıma hangisini koymam gerekse kesinlikle esrarlı arbidesini koyarım arkadaşlar. Çünkü esrarlı arbidesi bu takımda çok hızlı bir şekilde zaten karşı saldırılı bir takım. Clan Boss'un zehirlerini dolduracaktır. Donmuş ölüm perisi tamam çok daha seri doldurur ama esrarlı arbidesi de dolduracaktır kesinlikle iki tane karşı saldırı takımında. Ve bu kahraman arkadaşlar aynı zamanda donmuş ölüm perisi düşük hasarlar verirken esrarlı arbidesinin ikinci becerisi yüksek hasarlar veriyor. Yani rakibin defansını yok sayma gibi bir özelliği var. Pasifinde de zaten zehir verme özelliği var. Üzerinde zehir olduğunda da bunu yapıyor. Hani devamlı olarak ekstra tur alma şansı da var. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle esrarlı arbidesi bence bu takıma çok daha güzel olabilirdi. Şimdi şöyle bir şey de yapabilir aslında. Valkür 2 turluk bir karşı atak verecektir. O yüzden bence hani buradaki hız ayarlarını tam olarak kestiremiyorum ama kafa parçalarının yerine biraz daha tabii bunu ilerleyen dönemlerde biraz daha böyle ne bileyim çıkarsa tabii ki vezir falan koyabilir. O zaman çok daha güzel verimler alabilir. O tarz işte ekstra karşı atak veren kahramanlar var. Cadı gibi o tarz kritik oranı arttıran kahramanlar gibi o tarz kahramanlar da kullanabilir. Yani tek karşı atak ve kule ile bu Valkür ve kule ile bence yeterli olacaktır. Kafa parçalayanı koyması da olurdu. Onun yerine dediğim gibi farklı kahramanlar da koyabilirdi ama şu şekilde de güzel. Bu şekilde de kullanılır. Sadece burada tek sıkıntılı donmuş ölüm perisi biraz zayıf kalabilir hasar konusunda ki o yüzden de zaten biraz hasarı düşük kalmış bana göre. Bu takım daha yüksek hasarlar vurmaya layık. Şimdi benim takımıma geldik. Kabus'a 1K attım arkadaşlar ve toplamda 43 milyon bir hasar vurdum. 44'e çok az kaldı. Şimdi bu zaten kanalımda bir video yapmıştım Ultra Kabus'a, onu geçmedik. Şu an Kabus'ta bu şekilde takım kullanıyorum. Seçilmiş Lanakis'i sadece Ultra Kabus'ta kullanıyorum ama ilerleyen dönemlerde bakacağız duruma göre. Şu an denemelerdeyim ben de. Şu an deniyorum. Zaten bildiğiniz gibi kafa parçalayan ve mezar nöbetçisi yeni çıktı hesabıma ve çok hızlı bir şekilde kastım. Şu an yeni yeni hasarlarımı kontrol ediyorum. Yükseltmeye çalışacağım bu hasarları. Daha bu hasar bana göre düşük bir hasar. Yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani bana göre benim takımımdaki sıkıntılar nedir? Hani şöyle baktığımız zaman ezici tamam güzel bir kahraman da can çalma setim olsaydı en azından onun yerine farklı bir kahraman koyabilirdim ezici yerine. Hani can çalma seti olmadığı için eziciyi şu an için takımımın canını doldurabilmesi için koyuyorum. Takımımdaki Hiçbir kahramanda sadece kafa parçalayana can çalma seti var. Diğer hiçbir tanesinde can çalma seti yok. Hani en kötü ihtimalle gözü pek seti falan da kullanabilirim ama elimde güzel gözü pek seti de yok. O yüzden hep HP setleri, işte defans setleri, hız setleri falan kullanarak ezicinin sömürmesinden ve iyileştirmesinden yararlanıyorum. O yüzden eziciyi şu an için kullanıyorum. Onu değiştirdiğimde yüksek hasar veren kahramanlar koyduğumda benim hasarım da artacaktır tabii ki. Ve Venüs güzel bir kahraman kesinlikle arkadaşlar. Yani şimdi nasıl diyeyim size, çok güzel bir şekilde defans azaltıyor, zayıflatma veriyor. Yani kitapladım ben, bu %100'lük bir şekilde yapıyor bunu. Ve birinci becerisinde iki kere vuruyor ve ihtimali düşük bir şekilde de olsa zehir veriyor. Ve karşı saldırıda zehir vermesi yeterli oluyor bana göre. Ama yine bu Donmuş Ölüm Perisi'nde olduğu gibi bu kahramanın da ikinci, yani birinci becerisi zehir veren becerisi ve diğer becerilerinin vurduğu hasar düşük maalesef. O yüzden bunu da pek fazla beğenmiyorum. İlerleyen dönemlerde Ryzen'i kitapladığımda hani o zaman Ryzen'i koyup bu şu an Ryzen kitaplı olmadığı için zayıflatma ve defans azaltmada yetersiz olduğu için şu an Venüs ile devam edeceğim. Onu kitapladığımda Venüs'ün yerine Esrarlı Arbidesini koymayı düşünüyorum. Hani o zaman daha farklı güzel zehirci falan çıkarsa duruma göre değişebilir. Yani şu an Ryzen kitaplı olmuş olsaydı, Esrarlı Arbidesini de Venüs'ün yerine koymuş olsaydım o zaman bu hasarım en kötü ihtimalle 5 milyon 4 milyon daha artardı bana göre. Öyle düşünüyorum. Çünkü hani Esrarlı Arbidesi dediğim gibi becerisinde yüksek hasarlar verecekti. Venüs gibi 10 milyon, işte 10 bin, 15 bin, 8 bin, 7 bin, 5 bin hasar değil de orada görürdük 30 bin, 25 bin, en kötü ihtimalle 45 bine kadar hasarlar vuruyor Esrarlı Arbidesi. O yüzden de haliyle hasar da artardı. Yani şu hasarım benim 50 turun üzerine çıktım. Yaklaşık 52 falan da vurdum. Yani daha yüksek vurmaya çalışacağım. Bakalım duruma göre ilerleyen zamanlarda. Evet. Klan liderimiz 6. sırada 1K atmış ve son sandığı 1K ile almış. 42 milyon bir hasar vurmuş. Takımına bakalım. Bir küle ve bir şey kullanmış arkadaşlar. Neydi bu kahramanın ismi? Savaş dökümcüsü kullanmış ve yanında Ryzen koymuş zayıflatma ve defans azaltma olsun diye. Çok güzel. Ve onun yanına bir tane şey koymuş. Vezir koymuş. Benim de istediğim bir kahramandı ama çıkmadı. Ve onun yanına yine aynı şekilde donmuş ölüm perisi koymuş arkadaşlar. Tamam, bu takımda karşı saldırı yok ama elinde vezir var. Veziri olan bir takımda biraz daha böyle hasarı yüksek olan perinin dışında hasarı yüksek olan kahramanlar koymayı daha çok tavsiye ederim. Yine bu Esrarlı Arbedesi olabilir. Farklı bir efsanevi kahraman zehirci olabilir. O tarz daha işlevli bir kahraman koymayı tavsiye edebilirim. Tamam. Peri'ye kesinlikle kötü bir kahraman demiyorum arkadaşlar. Yani şimdi adamın elinde örnek veriyorum veziri var, valkürü var, kulesi var, ne bileyim ölümsüz takımı var. İşte çok güzel.
takımı var ve bunun içerisine bir tane nadir kahraman Peri'yi koyuyor. Zehirci olarak güzel, çok hızlı zehir dolduruyor. Çok güzel zehir hasarları veriyor ama bireysel olarak da hasar düşüklüğü var bu kahramanlarda. O yüzden bence bu takımın da kesinlikle Peri'yi değiştirmesini tavsiye edebilirim. Zaten kanalımda ben Peri ile Esrarlı Arbidesini yarıştırmıştım arkadaşlar. Aynı takımda, aynı kalıntılarla, aynı ustalıklarla yarıştırmıştım. İzleyen arkadaşlar bilir, izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Yani 10 milyonluk bir hasarda Peri 10 milyon vururken Esrarlı Arbidesi 14-13 milyon vuruyor arkadaşlar. Yani onun %30'luk bir hasar artışıyla vuruyor ki orada zaten açık ve net bir şekilde göreceksiniz. Demek istediğimi, anlatmak istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Zehirci olarak çok hızlı zehir doldurur ama hasar olarak Esrarlı Arbidesi kadar hasar vuramaz Donmuş Ölüm Perisi. Evet, 7. arkadaşımıza bakıyoruz. Ölümsüz takımı kullanmış, kule ve kafa parçalayan ile ve çok fazla bir zehir var ve Venüs'ün zayıflatma ve defans azaltması güzel ama bence karşı saldırıda bu kadar çok zehirci olmasına hiç gerek yok. Hani bence zaten ben bir tek zehirci kullanıyorum. Ben gördüğünüz gibi. Nerede? Bir tek zehirci, o da Venüs birinci becerisinde çok düşük bir oranla zehir kullanıyorum. Ve yeterli oluyor. Bir kere ben de son sandığı alıyorum. Ve neredeydi o 7. arkadaşımız? Evet, burada. Yani burada 1, 2, 3 tane zehirci var. Venüs tamam zayıflatma, defans azaltma veriyor ama bence burada Peri'yi çıkartmasını tavsiye edebilirim. Onun yerine Ryzen olabilir. En kötü ihtimalle bu takıma siper bile olabilir arkadaşlar. Siper hani ne için olabilir? Hani siperin de ikinci becerisinde yüksek hasarlar verme özelliği var. Yani güzel bir şekilde kasarsanız ikinci becerisi de yüksek hasarlar verir. Zaten Peri ve işte 3 tane zehircinin olduğu yerde zehir hızlı bir şekilde dolacaktır. Bir de karşı saldırı takımı bu. Zehir hızlı bir şekilde dolacaktır. Ve artık siz o zehirden ziyade yüksek hasarlar vermeye çalışabilirsiniz. Bu takıma Tyrell falan olabilir. O da yüksek hasarlar veren bir kahraman. Ryzen de olabilir. 2 tane zayıflatma, defans azaltma da koyabilirsiniz. Benim kullandığım gibi. Yani önemli olan zehiri zaten doldurduktan sonra yüksek hasarlar veren kahraman kullanmamız daha mantıklı olacaktır. Evet, takımını gördük. Güzel bir takım, ölümsüz takım. Tabii burada bir renk uyumu da yapması gerekiyor. Şimdi sersemletmeyi kafa parçalayana mavi renkte vurmayacak. Onun yerine mavi renkli veya hiçlik türü bir kahramana vuracaktı veya yeşil renkli bir kahraman koyması gerekiyordu. Belki hani kuleye vurmasın diye bu şekilde bir takımla girmiştir. O yüzden Peri'ye vursun diye koymuştur Peri'sini ama tabii tam olarak bilmiyoruz biz buradaki takımların en iyisini kendi takım sahipleri bilecektir. Ama biz öngörü ve tecrübelerimizle yani bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum diye konuşuyoruz. Tabii dediğim gibi sersemletmeden dolayı belki Peri'yi kullanmıştır. Öyle de olabilir yani arkadaşlar.
Evet, şimdi 8. arkadaşımız baktığımız zaman 1K ile 41 milyon 42 milyona yakın bir hasar vurmuş. Gayet güzel ve takımında çok güzel Altan var. Yüksek hasarları verirken takımını çok güzel bir şekilde koruyacaktır. Karşı saldırısı var ve işte son savunma çavuşu arkadaşlar. Son savunma çavuşu kullanılır mı diye soran birçok arkadaşımız var. Tabii ki Clan Boss takımlarınıza ilave edebilirsiniz ve gördüğünüz gibi arkadaşımız ilave etmiş ve 1K ile kabusun son sandığını almış. Yani dediğim gibi son savunma çavuşta kullanışlı bir kahraman. Evet, 9. arkadaşımıza geliyoruz. Çok güzel bir takım var arkadaşlar. Yani bu takımla bu hasar bence düşük bir hasar. 1K ile 39 milyon son sandığı almış ama bence daha yüksek hasarlar, en kötü 45 milyon aşkın bir hasar vurması gerekiyordu. Elinde Draco, Vezir var ve Altan var ve Şehit var. Ve iki tane çifte karşı atak yapmış ve her turda defans basacak kahramanları var. Draco'yu falan koruyacak bir kahramanı var. Tek sıkıntı bu takımda sersemletme yiyen olacak muhakkak. Hani sersemletme yiyen olacağı için de güzel bir renk ayarı yapmazsanız takımınızın hız ayarı bozulabilir ama bozulsa bile manuel olarak müdahale etse bile arkadaşımız yani çok yüksek hasarlar vuracağına ben inanıyorum kesinlikle. Çünkü çok güzel bir takım şu görmüş olduğumuz takım. Bence de ilerleyen dönemlerde bu hasarını yükseltecektir çok hızlı bir şekilde. Evet, 10. arkadaşımıza bakalım. 10. arkadaşımız da yine bir öncekinde olduğu gibi hemen hemen aynı takım. Bir tek şehit yok bu takımda. Şehit yerine de son savunma çavuşu kullanmış. Dediğim gibi son savunma çavuşu da olabilir. Diğer takımda olduğu gibi yine 4-3'lük sistem yapabilir bu takımda. Muhtemelen o şekilde yapmıştır. Yani çok güzel bir sistem. Gerçi burada 4-3'lük sisteme gerek yok. Zaten 4 turda yapmıyor Altan defans arttırmayı. 3 turda yaptığını hatırlıyorum ben. 3 turda 1 yapıyor. O yüzden takımı çok rahat bir şekilde yüksek hasarlara çıkabilir. Auro'su bile de zaten yüksek bir defans veriyor. Evet, 11. arkadaşımız lider olarak mezar nöbetçisini seçmiş ve takımına baktığımız zaman yine çok güzel bir takımla karşı karşıyayız arkadaşlar. Krix var, yaşlanmaz Krix var ve zehirleri arttıracak ve yine yüksek hasarlar verecek vezir var, Badel var. İşte şöyle takıma baktığımız zaman bu takım da güzel. Kötü değil. Yaşlanmaz Krix takımını çok güzel bir şekilde korurken rakibin atağını falan da azaltıyor. İki tane defans arttıran, iki tane takım koruyan kahraman kullanmış. Güzel. Zehirci olarak Badel vezirin olduğu takımda yeterli arkadaşlar. Bence bu takımın da 1K ile son sandığı rahatlıkla alması gerektiğini düşünüyorum. Hani bireysel olarak hasarlarını yükseltmeye baksın, kritik demecini, kritik oranlarını yükseltmeye baksın ki takımı çok güzel. Yani bence bu takım da iş yapar kesinlikle. Evet, son demeyelim, 12. arkadaşımız 1 2K atmış ve 31 milyon bir hasar vurmuş. Takımına bakalım, yargıç falan kullanmış.
Yani yargıcı ben pek fazla tavsiye etmiyorum. Benim hız takımımda da vardı zaten. Kullanıyordum önceden karşı saldırı çıkmadan önce. Elimde yargıç olmasına rağmen takıma ilave etmiyordum yargıcı arkadaşlar. Kitaplı değildi bir de tabii de. Hani kitaplı olsa bile ne çok güzel bir clan boss takımı değil. Hani tamam 300, 310, 320 hızlara çıkıyorsunuz ama bu takım bir tek oralarda dönüş metre basıyor. Hiç durmadan dönüş metre basıyor. O yüzden de hiç benim hoşuma gitmiyor yargıcın. Zayıflatma vermesi de güzel tabii ama zayıflatma ve defans azaltmayı bir arada veremediğiniz sürece zaten bu zayıflatma ve defans azaltmada Clan Boss'tan yararlanamıyorsunuz çok fazla. O yüzden ben yargıcı hiç kullanmadım Clan Boss'umda. Kullanan arkadaşlar var ama bir an önce bu takımın da düzenlenmesini tavsiye edebilirim. Yargıç yerine daha farklı bir kahraman kullanılabilir. Çünkü yargıcın bir tek dediğim gibi dönüş metre özelliği var. Ben Clan Boss'la kullanacağımız zaman Rising gibi defans kırarken zayıflatma verecek, zayıflatma verirken yüksek hasarlar verecek. Kafa parçalayan gibi karşı saldırı verirken takımını koruyacak. Çelik kafa gibi defans arttırırken rakibe zehir verecek gibi böyle fonksiyonu çok yüksek kahramanlar kullanmayı daha çok tercih edebilirim. Daha çok önerebilirim sizlere. Evet, ekranı şöyle alalım. 13. arkadaşımız 1K atmış ve 28 milyon bir hasar vurmuş. Ve takımına baktığımız zaman arkadaşlar ölümsüz takım var. Tamam, ölümsüz takım çok güzel. Yani mavi renkte çalıştırdıysa eğer bu ölümsüz takımını siper kullanmış sersemletmeyi alması için üzerine olabilir. Avutar ve zehirci olarak Avutar'ı kullanmış ve şey kullanmış arkadaşlar, Rising kullanmış. Avutar zehirci olarak yeterli mi? Siper belki biraz hani zehirleri arttırabilir tabi. Yeterli olabilir ama bu takımda bence biraz sıkıntılar var gibi arkadaşlar. Ne gibi sıkıntılar var? Yani 28 milyon bu ölümsüz takımda çok düşük bir şey maalesef hasar. Yani ölümsüz takımda en kötü ihtimalle 50 tur dayanacaksınız. 50 tur boyunca siz takımınızı güzel bir şekilde kullanırsanız 50 tura yani 40 milyona yakın bir 40 milyonu aşkın bir hasar vurabilirsiniz. Kesinlikle. Örnek veriyorum, Avatar atak üzerinden bir hasar veren kahraman ise bu kahramanı defans kasmayın boş yere. Tabi HP'sini ve defansını yakaladıktan sonra gerisine atağa verin, kritik demeçlere verin ki bu kahraman da bireysel olarak yüksek hasarlar versin. Siper'de de bu aynı şekilde HP'sini falan yakalamak için bir ölümsüz takımda işte HP'sini falan aşmamak için bu kahramanın siperin hasarı falan düşük oluyor haliyle. Yani bir insan yiyen bir acı sorumlusuyla yapılan kabus takımları maalesef çok yüksek hasarlar vermiyor. Tamam, ultra kabusta da yine 28 milyon, 30 milyon, 32, 38 milyon hasar vuruyor ama kabusta düşük hasarlar vuruyor. Kabustaki ölümsüz takımları sadece şu şekildeki ölümsüz takımları tavsiye edebilirim. Onun dışında kabusta ölümsüz takımları pek fazla tavsiye etmem. Hani şu an belki bu arkadaşımız 70 levele çıkmış. Hani elinde normal bir şekilde bir hasar veren kahramanları Clan Boss'ta kullanabileceği güzel bir kahramanları yok ise en kötü ihtimalle bu hasarla da kötü değil tabi. 1K ile 28 milyon vuruyor ama 2K ile de son sandığı alabilir.
Ama dediğim gibi hani bir insan yani bir acı sorumlusu ile yapılan kabus takımları maalesef pek fazla işlevli olmuyor. Çünkü HP'leri, defansları fazla çıkamıyorsunuz. Hani o sersemletmeyi vurması için kahramanlar, o yüzden hasarlar da düşük kalıyor. Evet, son 14. arkadaşımız elinde çok güzel bir şekilde Zalim var. Çok kullanışlı bir kahraman Clan Boss'ta. Kesinlikle ben de olsaydı takıma ilave edeceğim bir kahramandı. Baktığımız zaman çok güzel takım var aslında arkadaşlar. Yani şimdi 4-3'lük bir sistem yapabilir rahatlıkla, hatta fazlasıyla yapabilir. Bir tek sıkıntı sersemletme vuracak bir kahraman. Çünkü dezavantaj bloklama yapacak bir kahraman olmadığı için takımda şey yapabilecektir arkadaşlar. Yani sersemletmeyi vuracak bir kahraman ayarlamak gerekiyor bu takıma. Renge göre hazırlamak gerekiyor yani. Ve iki tane zehirci kullanmış, takımda zayıflatma ve defans azaltma veren kahraman yok. Belki elinde yoktur bilmiyorum ama en kötü ihtimalle Fine gibi bile bir kahraman olsa çok daha verimli bir hasar vuracaktır. Hani en kötü ihtimalle Fine de mi yok? Zayıflatma veren, defans azaltan kahraman da mı yok arkadaşlar takımınızda? Bir tek esrarlı arbedesini koyun, karşı saldırı takımı da yeterli olabilir. Veya donmuş ölüm perisini koyun, hiç fark etmez. Hadi diyelim 1-2 milyon hasardan geçtim. Bunun yerine Tyrell gibi defans azaltıp yüksek hasarlar veren kahraman da koysanız bence bu hasardan daha yüksek hasar alabilirsiniz. İki tane zehirci yerine bir zehirci, bir zayıflatma ve defans azaltma veren kahraman koymanız daha mantıklı olacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz uzun sürdü ama bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüm arkadaşlarımızın Clan Boss takımlarını inceledik ve buna benzer sizin de takımınız var ise en azından nasıl bir kombin yapabileceğinizi bu takımlara bakarak bile anlayabilirsiniz ve ben de burada bu takımları analiz ettim. En azından sizin de aklınıza farklı bir bilgiler gelebilir diye bu videoyu sizlerle paylaştım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olarak bildirimlerinizi açmayı kesinlikle unutmayın ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.